Daha öncesinde kullandığım kablolu bir oda termostatı vardı. Ondan da gayet memnundum ama tadilattan dolayı kablosunu sökmek zorunda kaldım. Farklı bir yerden götürmem gerekiyordu kablosunu. Tekrardan gizlemem gerekiyordu. Onunla uğraşmak zor geldi. ECA'nın kablosuz on-off oda termostatını aldım. Gayet de memnunum. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Denedikten sonra videosunu çekmek istedim. Gayet güzel 0,2 derece hassasiyeti var. Kutumuzun içerisinden bir kablosuz oda termostatı çıkıyor. Bir de kablosuz oda termostatının alıcısı çıkıyor. Bir de kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Kullanma kılavuzumuz da gayet açıklayıcı. Ama ben yine de bir video hazırlayıp daha da kolaylaştırmak istedim montajını. Montajı çok basit. Kablosuz oda termostatımız bu şekilde. Ben daha öncesinden montajını yaptığım için şu an içerisinde piller takılı. Ben yine size pillerin nasıl takıldığını göstereceğim. Şu altta bir düğmesi var. O düğmeye basıp arka kapağı çekiyoruz. Şu şekilde arka kapağımızı çıkartıyoruz. Arka kapağı çıkarttıktan sonra içerisine kutumuzdan çıkan iki tane kalem pili yerleştiriyoruz. İki tane kalem pili yerleştirdikten sonra arka kapağımızı tekrardan kapatıyoruz. Tek diş olan kısım alta gelecek şekilde olacak. Yani şuradaki düğme kısmına gelecek. Çift diş olan da üst kısma gelecek. Geçiriyorum. Ondan sonra bastırıyorum ve oturdu. Derece kısmını buradan ayarlıyoruz. Dönen kısımdan şu şekilde arttırabiliyoruz ya da şu şekilde azaltabiliyoruz. Yanıp söndüğü zaman ayarlama modunda oluyor. İstenilen dereceye ayarladıktan sonra bekliyoruz. Yanıp sönme işlemi bitiyor. Yanıp sönme işlemi bittikten sonra şu an biz 23 dereceye ayarlamıştık ama 24 derece gösteriyor. Bunun sebebi oda sıcaklığının şu an 24 derece olmasından kaynaklanıyor. Yani biz bıraktığımız zaman ayarlı olan derece değil de odanın sıcaklığını gösteriyor. Şu an odamız 24 derece ama ayarlamış olduğumuz dereceyi oynatırsak zaten hemen görebiliriz. Ayarlamış olduğumuz derece ise 23 derece. 24 derecede olduğu için odamız şu an kombimiz çalışmayacaktır. 23 derecenin altına yani 22.8'e düştüğü zaman 0,2 derece hassasiyeti olduğu için 22.8'e düştüğü zaman kombimiz açacaktır. 23.2'ye çıktığı zaman ise kombimiz kapatacaktır. Gayet güzel bir oda termostatı. Ben bunu 220 liraya aldım. Eskiden fiyatları çok daha yüksekti kablosuz oda termostatlarının ama bu oda termostatı uygun fiyatlı, ECA'nın uygun fiyatlı bir oda termostatı ve on-off oda termostatı olduğu için tüm kombilerle uyumlu olarak kullanılabiliyor.
Gayet de güzel. İstersek arkasındaki deliklerden duvara montajını da yapabiliriz. İstersek herhangi bir yere de bu şekilde koyabiliriz ya da oda odada ne yapabiliriz? Gezdirebiliriz. Kablosuz oda termostatımızın alıcı kısmının bağlantılarını nasıl yapacağız? Kablosuz oda termostatımızın alıcı kısmının altında iki tane vida yer alıyor. Şu iki tane vidayı yıldız tornavida yardımıyla söküyoruz. Sonra şurada parmağımızı geçirip çektiğimiz zaman şu kapak çıkıyor zaten. Kapak çıktığı zaman da bağlantılarını yapacağımız yere ulaşabiliyoruz. Şimdi burada bağlantılarımızı yapacağımız yerlere baktığımız zaman kombimizden gelen kabloları şu orta kısma bağlıyoruz. Burada herhangi bir yön yok. O yüzden herhangi bir sıra yok. Kablolarımızı rastgele bağlıyoruz. Kablolarımızı rastgele buraya bağladık. Ama üst kısımda bu cihazımıza elektriği vereceğimiz kısma yönler var. O yüzden dikkat etmemiz lazım. 220 volt olan L kısmı, bir de nötr olan kısmı N kısmı var. L ve N'ye dikkat ederek bağlamamız lazım. Yani L pozitif 220 volt, N ise nötr. Buna dikkat ederek bağlamamız lazım. İstersek kontrol kalemiyle deneyebiliriz. L'ye L kısma kontrol kalemi değdirdiğimiz zaman lambanın yanması, N kısmı ise nötr kısmı ise kontrol kalemini değdirdiğimiz zaman yanmaması gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Ben kontrol kalemini kullanmama gerek kalmadı. Çünkü L kısmını, yani pozitif kısmını ben buradan sigorta kutusundan aldım. Sigorta kutusundan L kısmını, pozitif kısmını aldım. Burada kahverengi kablo bağlanmış benim. Kahverengi kabloyu takip ettiğim zaman kahverengi kablo L'ye, yani pozitife bağlıydı. O zaman diğer boş kalan kısımda N olacak, nötr olacak. Oraya da şu beyaz kablomu nötre bağladım. Kullandığım kablo hem kombiden gelen kablo hem 220 volt olarak kullandığım kablo çok fazla elektrik çekmeyeceği için 2x1.75'lik kablo kullandım. Siz de aynı kablodan kullanabilirsiniz. Herhangi bir ısınma sorunu yaşatmıyor. Daha sonra kapağımızı kapatıyoruz. Bu bağlantıları yaptıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Vidalarını takıyoruz. Kutumuzun içerisinden de arka tarafı çift taraflı bant olan mıknatıslar çıktı. Onu da kapağımıza yapıştırıp bunu da kombimizin üzerine yapıştırıyoruz. Şimdi ben vidalarını takayım. Sigorta kutumuzu yerine oturtturdum. Vidalarını taktım. Aynı şekilde kablosuz termostat alıcımızın da vidalarını taktım. Kapağını oturtturduktan sonra arkasında da çift taraflı mıknatısla yapıştırılmış, çift taraflı bantla yapıştırılmış mıknatıslar yer alıyor. Bu mıknatıslar sayesinde de kombimizin üzerine yapıştırabiliyoruz. Bu şekilde kombimizin üzerine yapıştırdıktan sonra artık sigortamızı açabiliriz. Sigortamızı açtığımız zaman burada eğer kombimiz Aktifse yeşil yanacaktır. Kombimiz aktif değilse kırmızı yanacaktır. Şu an yeşil yandığına göre odamızın sıcaklığı düşük demektir. O zaman kombimiz çalışıp aktif hale gelip evimizi ısıtacaktır. Kablosuz oda termostatımız şu an 23 derece ayarlı olduğu için ve kablosuz oda termostatımız oda sıcaklığı 25.6 gösterdiği için şu an kablosuz oda termostatımız kombiyi kapattı ve alıcının üzerinde kırmızı ışık yanıyor. Biz sıcaklığı arttıralım. Sıcaklığı 26.4'e çıkaralım. Mesela örneğin tabii ki 26.4 çok yüksek bir sıcaklık ve şu an kombimizin üzerindeki oda termostatımızın alıcısının ışığı yeşil yandı ve kombimizi açtı. Ayarladığımız sıcaklığın 0,2 derece üzerine çıkınca kombimiz kapatacak. Ayarladığımız sıcaklığın 0,2 derece altına indiği zaman da kombimiz açacaktır. 0,2 derece hassasiyetle çalışmakta. Ama en ideal oda sıcaklığı 23-24 derecedir. Ben 23 dereceye getiriyorum tekrar. Kombimiz kapandı. 25 derece oda sıcaklığına sahip olduğu için istersek alıcının üzerindeki düğmeye basarak da kombimizi aktif hale getirebiliriz. Oda termostatını açmasını beklemeden alıcının üzerindeki düğmeye de basarak kombimizi aktif hale getirebiliyoruz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Teşekkür ederim.